Hepinize merhaba gençler, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Super Mario Bros'ta World yedi oynayacağız gençler. Bakalım nasıl olacak. Bakın finalden bir önceki dünya nasıl olacak. Zor olur kesin ama geçelim ben. Bu arada bir kaydedelim şurayı. Bakın kaydedildi miymiş? Değilmiş. Neyse kaydedelim şurayı. Ay! Bullet Bill vardı ha. Ay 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 ay. Uf. Bu Bullet Bill'in sayısı bayağı fazla. Hoppa. Ay, olamaz. Şu Bullet Bill'ler çok uyuz ya. He, bir Hammer buralar eksikti. Abi bana çekiç atıp durmayın ya. Ay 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 ay. Of. Son anda paçayı kurtardık ya. Geriye zıplamasaydım. Ya yine Hammer buralar geldi ya. World yedide bayağı çok Hammer bro olacak anlaşılan. Of, güzel bir mantar bir mantar var. Oğlum daha boss'u geçemiyorsam The Lost Levels'ta ne yaparım düşünemiyorum ya. Gelelim yedi ikiye. Bakın yedi ikide işler nasıl olacak? Su altı mı? Dur bir kaydayı. Az kalsın reset diyordum ha. Güzel kaydettik. İnsan buraya bir güçlendirici daha koyar ya. Şu blooperlardan çok uyuz oluyorum. Bu blooperlar durmadan Mario'yu takip ediyor gençler. Ya oğlum var ya. Neyse. Alttan mı gitsem? Alt. Ama alttan gidersem bu deniz analarının adı Blooper gençler. Tü- Yazılış olarak Blooper diye yazılıyor. Okunuşta Blooper. Ya oğlum. Ya oğlum sizler sürüm oluşturdunuz. Ne yaptınız ya? Ya bir git başımdan ya. Oğlum karnabahar göbeği sanki ya. Bu balıklar da ne kadar da yavaş ya. Kaplumbağa gibiler aynı. Kaplumbağa kadar yavaş. Tabii şu Blooper çok hızlı. Bay böcek sanki. Lütfen sonu gelmiş olayım. Ha.
Gelin bakalım yedi. Dur bir bakalım. Güzel. Olması gerektiği gibi gidiyor diyecektim, süre durdu. Ha güzel, süre devam ediyor. World altıyı çektiğimde gençler video çizildi. He, burası da belası level. Balıklar geliyor sürekli. Hatırlarsanız, hatırlarsanız World iki üçte de öyleydi. World ikide de öyleydi. üçüncü bölümü yani. Ya oğlum var ya. Şurayı kaydetmeyi unuttum. Güzel. Kaydettim şimdi. Oha! Balık içimden geçti lan. Ya uyuz balıklar ya. Daha doğrusu bun, bu balıkların adı arkadaşlar Cip Cip. Ama ben bazen onları balık diyorum gençler. Normal bildiğiniz balıklar işte. <laughs> Uf. Bir tane cip cipin iç, altını ezdim lan. Uf. Ay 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 ay. Of. Son anda paçayı kurtardık ya. Oha, ne yapıyor lan bu? Oğlum bu yan yan mı uçuyor? Ya bir git şuradan. Oy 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 oy. Abi bu beni takip ediyor. Bir sen eksiktin. Abi bu yedi üç gerçekten Şeyine düşmeyi hiç sevmiyorum. Geldik kaleye. Hadi bakalım yedi dört zamanı. Dur bir bakayım şu bandikama. Güzel, iyi kaydediyor. World yedide çizilmez inşallah. İstemeden pause, istemeden yine üst üste pause dedim ya. Şurayı da bir kaydedeyim. He, burası da iyi baş belası bir kale. Şuna bak, labirentli kale. Bir üstü deneyelim. Abi, aynı yol mu yoksa? Evet, aynı yolmuş. Bir o deneyelim. Bakalım bu sefer doğru olacak mı? Bu sefer altı deneyelim. Bir altı geçip üstü deneyelim.
Abi. Abi niye sürekli yukarıya gidiyorum ben? Saniyeler çok hızlı geçiyor burada ya. Şöyle yapsam. Ya oğlum ben nereden gideceğim ya? Bu labirentli kareler çok karışık ya. Dur, durun bir gençler. Videoyu hafif kesmek zorundayım. Bu kare nasıl geçiliyormuş öğrenmem gerek. Evet gençler, kalenin nasıl kalenin nasıl geçildiğini çözdüm. Bakalım ben de yapabilecek miyim? Başlayalım bakalım. Şu ateş ruhuna çarpmam inşallah. O adam nasıl yapıyordu? Önce aşağı gidiyordu. Sonra orta, sonra yukarı. He güzel, doğru yol. Buradan da aşağı. Of. Hayır ya. Neyse, yolu çözdüm en azından. Buradan da ortaya, buradan da yukarıya. Abi yanlış yol mu ya? Uf. Lava düşmediğime sevindim. Ee, normal geçildiği gibi geçiyorum işte. He, galiba şimdi anladım. Ay. Orta yoldan gideceğim. Orta yoldan. O adam öyle yapıyordu. Ya gene aynı yer ya.
Ya oğlum ya. Bu sefer şöyle yapacağım. Yine yapamazsam eğer videoya tekrar bakacağım. Ha güzel. Tabii Bowser'da öleceğim kesin. Bana çekici atma. Uf be! <laughs> Oğlum on dakika ne ara geçmiş ya? Tam Bowser'ı öldürdüğüm sırada süre bitmiş. Kusura bakmayın gençler, bu Bandicam on dakikadan fazla kaydedemiyor. Ama Bandicut diye bir video birleştirme programı var. Oradan videoları birleştiriyorum. Neyse, en azından Bowser'ı öldürdük. Bu videoyu birleştirdim ben gençler. İnşallah çizilmemişse. Haha, sonunda World dörde de geçtik. Evet, bir uyuz dünyaya daha gelmiş bulunmaktayız. World sekize geldik. Gençler size şöyle bir şey daha diyeceğim. Dur bir kaydedelim şurayı. Özellikle şu World sekizi geçmeye çalışırken gençler daha birinci bölümde de ikinci bölümde de çok zorlanıyordum. En son oynayışımda üçüncü bölüme gelebilmiştim. Ama o zaman sadece üç canım falan kalmıştı. Ve öldüm, ta World birden yeniden başlamıştım. Tabii şu kaydetme şeyini duymamışken. Bu mesela emülatör çok iyi gençler, mutlaka tavsiye ederim. Neyse gençler, bugünlük videomdan bu kadar. Videoyu, bu videoyu birleştireceğim gençler. World, World sekizde görüşmek üzere. Bye bye.